Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. A'dan Z'ye Arena serisinde ORIANNA videosu ile karşınızdayım. Alev ruhu verdi, aldım geçtim. Yanımda kardeşim Selçuk, rakiplerimiz arasında Engin var. Neredesin Engin? Kesin Sylas oynuyor dedim ve Engin'i buldum. Kiralık katil almış Engin. Az önce Engin'le Olaf videosu çektik. Ee, hemen bir takım değişikliği yaptım. Bu oyunda Selçuk kardeşimle beraber gireceğiz. Yone ORIANNA yapacağız. Herhangi bir etkileşimi var mıdır? Yoktur. Canımız sadece Yone ORIANNA oynamak istediği için bunu yaptık.
<laughs>
Sante kardeş A F K olabilir ya da örs kasıyor olabilir. Ben bunlardan Q kas kankam. Güzel Q kas kanka.
Yani adam beni bırakıp direkt gidiyor. Çok ilginç insan bunlar ya.
Ben kaçacağım. Ah. Geç söyledim değil mi sana onu ya? Özür dilerim. Gel gel gel.
Enti enti.
Aa ne güzel etkileşim lan o. Lan benim
Aha dört yüz gold geldi.
<laughs> sana bir E verdim. O kiralık katilin mevzusu da alıyor gibiyiz. Ee, bir kalkan daha verdim. Burada kaldım. W verdim. Bir E daha verdim. Ee, kardeşim Selçuk. Kardeşim Selçuk. Ananı avradını.
Aa yanlış yaptım.
Küreği nereye koydun?
Sen aldın onu, aldın. Adam adam kaldırıyor. Heh.
Aa kaldırmış lan. Ben kaldıramadı zannettim ha. Neyse.
Adam kaldırıyordu, yok orada, görmedin mi?
Yok gördüm kaldırdığını ama hani e, ne denir ona? Ekstra eklentiye gidelim bence Vlad. E, Alistar gitmek örs kasanların işine gider. İşine gelir daha doğrusu. Zinza da aynı şekilde. Adamın kaldırdığını gördüm de sanki ayağa kalkamadı gibi oldu. Neyse Allah'tan eli kolu salmamışız kazandık diye. Arena şakaya gelmiyor ya. En ufak cıvıklıkta adamlar seni cezalandırıyor bak. Q mu maxlemeliyim? Ben ORIANNA bilmem ki ya. Vallahi hiç yani hakim olduğum bir şampiyon değil benim. Her zaman bana çok e, ORIANNA bu aptalca gelmiştir ya. Yok bir tane top atıyorsun. Yok o topun üstünden yetenek atıyorsun falan. Yani bilmiyorum. Ama şeyi bayağı varmış ha menzili. Mesela şu an buradan R basabiliyorum. Ya da W basabiliyorum sana hareket hızı için. Mastery Kai'Sa ee, bunlar ne lan? M V V V V V V. Ne oğlum bu?
Selçuk Baba sendeyiz. Ama burada Q kasamayacaksın şimdi. Sende mi ya?
Lan bu ne lan?
Ne derken kanka?
Oğlum mouse'u hareket ettiremiyorum lan.
Hayda. Hocam yapma.
Vallahi mouse'u hareket ettiremiyorum şu anda.
Harbi mi diyorsun? Baga mı girdi?
He?
O adam nasıl böyle duvarın içinden giriyor?
Yok.
F dokuza falan mı bastın yanlışlıkla? Ekranı mı kilitledin?
Yok. F dokuz ne alaka lan?
Ya ekran kitleme muhabbeti var ya, ona mı düştün acaba diye merak ettim de. Oto kardeşim geber. Hiç risk alamam.
Helal lan. Güzel ha, topluyorsun ha Orianna'yla.
Aa ben de hiç Orianna oynamayı bilmem falan dedim de şu ana kadar gayet iyi iş çıkarıyorum.
Ya adam duvarın içine salak bir çar olmuş ya.
Ne oldu Engin, niye ağlıyorsun kardeşim ya?
Kanka adam duvarın içine falan giriyor.
Engin sana e, bir ay boyunca kötü davranacağım. Senin yüzünden kanka flame yiyorum. Ya ayakkabısı var kanka, ürperti.
Engin siz dört mü katıyorsunuz lan yok yok.
Yok da şeyde adam duvarın içine giriyor.
Hep buz almalı mıyım sence?
Öyle bir şey.
Direkt alıp geçmeli miyim? İnfilak küresi geldi. İnfilak alıyorum ben ya. Ne ne gelecek ki başka?
Rün oyuncu mu ser Serap kılıcı mı?
Her şeyi veriyor anasını satayım.
Adem.
Heh.
Rün oyuncu mu Serap kılıcı mı?
Kanka bence Serap Kılıcı Rünoycu yani A P'ler için. Hani Z ve çok güzel bir atılma eklentisi yoksa bu daha iyi olur gibi.
E skill'i var ya. E skill'i var sadece.
Yani E yeteneğini hızlı hızlı getirtir. Ultini daha hızlı döndertir. Bu ulti bekleme süresinde azalma da veriyor. Rakibe vuruyor olman yeterli yani. Ben infilak çektim direkt ya. Pardon, bir E'yi şey sana vereyim ben. Sen adamı Z'de de tutarsan mutlaka R ile şey yapacağım. Abi. E, ulti benim üstümde kalmış. Pardon, ne oldu? Menzilin dışına mı çıktın sen? Aldın lan onu. Cana vur kankam. Ah. Ne biliyor musun? Ben, beni şu an kaldırabilirsin de öldün galiba ya. Ya hayır hayır, Z orada. Lan bir go- golda alayım bari ya.
Helal.
Helal lan Adem. O son yaptığın hareket var ya.
Abi o, o canı da alsam keseceğim ya.
Lan.
Ulan bir tane daha of kanka be.
Çok güzel oynadın orayı da.
Kanka orada cana bir tane daha vurabilsem aptal kara delik beni yanına çekti ya. Vallahi var ya. Kara delik orada benim şey algımı bozdu. Karakterin eli kalkıyor gibi oldu. Sonra kaldıramadı, geri indirdi, bir şeyler yaptı. Vallahi o cana vursam almıştım ben onu. İnfilak küresiyle patlatacaktım o ornu.
Hediye alak ya bana.
Ben bir de ultiyi bok gibi attım kanka en başta.
Kritik savunma veriyor bana ebedi bir de.
Ben E'yi sana verdim. Sen adama doğru gittin. Ben R'ye bastım ya kanka. Menzilin dışına çıktı.
Havada mı?
Menzilin dışına çıktığı için ultiyi kendi kafamda bastı çar. Ben işte yani Orianna bilmemekten kaynaklı. Bu kadar hani elimin ısınık olduğu bir şampiyon değil. O menzil bilmem ne muhabbetlerini çok iyi takip edemiyorum ya. Valla tarzı hiç hoşuma gitmiyor zaten karakterin. Bilmiyorum. Hiç sempatimi o çok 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 eskiden beri var olan bir şampiyon ama hiçbir zaman sempatimi kazanamadı yani.
Güzel güzel, ben Orianna çok severim.
Hiçbir zaman. Kanka bir
Kanka aram, aramda falan çok iyi dur şeyde yani.
W'yu bastım sana. Girdin mi ona? Tamam, öldü kuzen bu.
Tek attık buna.
Ben ölüyorum. Ee, ölmemek için flash attım. Abi salaklığa bakar mısın? Yemin ederim bak. Ne oldu biliyor musun? Ben, ben buraya kanka videodan izlersin zaten. Ee, istersen oyun sonunda da sana açayım göstereyim. Şeye doğru flash attım. Ee, cana doğru. Cana oto atak yaptım. Cana oto atak yapmama rağmen öldüm kanka.
Lan tek attı bu ne? Oha!
Ya oğlum bak aynı şey az önce. Ya seninki yine bak ölmen normaldi ama benimki harbi bug'dı. Kanka bir canım vardı. Kendi üstüme E bastım. Canın yanına flash attım. Cana oto atak attım. Bak can, çiçeğin canı eksi bir oldu. Sen de gördün, iki canı kalmıştı. Ama bana can ve kalkan gelmediği için öldüm.
Direnç çok vurdu. Bana büyü direnci lazım ya.
İki, iki turu bak iki turu yüzde yüz kazanabilirken kaybettik ya.
Ya adam A F K kaldı benim.
İki turda yüzde yüz windi biliyor musun? Orianna turunda da o çiçeğe vuramadığım için kaybettik.
Enti enti.
Burada da oyunun aptallığına kaybettik.
Yani güzel tekledik onu orada, devamını getiremedik. Çılgın bilim insanı değişken küçülerek hareket kazanırsın.
Sihir dev katili.
Temas ettiğinde büyü yıldızlar menzil.
Ya oğlum çek kılıcını falan ne? Bunlar ne oğlum? Woodget geldi bana, aldım ben Woodget'i. Ya çok salak salak itemler geliyor bana.
Yavaş yavaş pişmiş bir kainatın merkezi mi?
Yavaş pişmiş al bence kanka.
Daha çok böyle adamlar tanki geliyor gözüme. Shen Blitz, Malphite, Ornn, iki tane, Sante.
Kanka kazandım eli A F K kaldı ya adam.
Kim? Trundle A F K mı?
Kaldı geri geliyor, geri bağlantısı gidiyor ya salak.
Oğlum A F K mı değil mi? Ona göre oynayacağım. A F K ise onu keselim. Sonra sen şu dehşet, dehşet salan yüklerini tamamla.
Değil kanka değil.
Sonra seni de keselim.
Gelip gidiyor adam sürekli garip garip.
O zaman normal oynayacağım ben.
Bak geri geldi.
Niye küçücük lan o?
Bak kanka adam hiçbir şey yapmıyor ya. Adam değişik ya.
Güzel oturttum onları.
Adam değişik.
Adamın bir şey yapmasına kardeşim fırsat vermiyorum. Adam bir şey yapmıyor değil.
Kanka ben oldum ya. Aptal bu adam ya. Geldi gene Lamer bir tane ya.
Selçuk nasıl içinden geçtim ama.
Adam yerinde duruyor. Salak salak hareket yapıyor.
Attım.
Adamı uyandırıyorum. Adam kıpırdamıyor.
Selçuk nasıl Engin'in içinden geçtim ama. Bak nasıl ağlıyor. Oğlum ben bu sırf sırf Engin'e laf ediyorum diye adamlar YouTube'da içimden geçiyor benim ya.
Engin'in yanındaki köpek ama.
Sen arkadaşlarına Ulan Engin sen video arkalarında bana neler neler söylüyorsun.
Yanın...
İnsanlar onları görmediği için seni çok masum, ponçik bir insan zannediyorlar.
Zaten öyleyim ben. Masum ponçik bir adamım ben.
Ha dün zaten karı sana güzel yürüdü ya.
<laughs>
Engin'e Discord'tayız, bir tane işte şeye gittik kanka, e, maça gittik beş kişi.
Hı?
Engin'e övgüler bilmem neler yani görmen lazım.
Tövbe estağfurullah tövbe.
Allah Allah.
Ha dedim yani Engin gay, e, kadınlardan hoşlanmıyor. Olsun ne dedi? Zaten dedi nerede bir karizmatik insan var dedi gay. Bak hele bak. Yani bunu överken bizi de gömdü. Yani karizmatik değilmişiz.
<laughs>
Bunu demeye çalıştı bize.
Evli bir şey de.
Neyse Engin'im canın sağ olsun, ne yapalım yani. Senin e, e, Çavuşul Vakvakiye'nin huzuru bizim huzurumuz demek.
Abi benim adam gene gitti geldi. Adam gene gitti geldi bak.
Arkada büyük mevzu çıktı.
Bağlantısı koptu, bağlantısı geldi.
Toprağın uyanışı nafile takip. Allahu Akbar. Bana atmasın kanka Q'sunu. Bana atma.
Adam A F K.
Aa, bana atma. Kessene kankam onu ya. Lütfen Selçuk ya. Oh teşekkür ederim Selçuk. Cana vurursun kankam. Adamsın Selçuk. Selçuk şimdi beni kaldırdın. Sürem doldu bu arada. Geber. Selçuk sen var ya şu an seni öpmek istiyorum kanka. Adamsın Selçuk. Nasıl? Ee, ee, nasıl işte öyle nasıl?
Senin kalkmanı bekledim.
Allahsız seni. Helal kankam, eline koluna sağlık Selçuk.
Senin kalkmanı bekledim kankam.
Adamsın. Çok mükemmel oynadın kardeşim. Ben B C Q'suna ehbel gibi kafa attım. Sen beni taşıdın. Kardeşim hayırdır? Ulti falan hayırdır yani. Bize mi? Bize mi iş koyuyorsun Selçuk?
Kötü oynadın demek. <laughs>
<laughs>
Adam, adam gene A F K kaldı.
Bakayım. Engin'im koy F F'i bizim maçı izle. Ne yapayım yani şimdi ben sana? Oğlum bu ne lan? İyileştirme kalkan gücü. Mutlak sömürü kritik vuruş hasarı. Mutlak sömürü alalım bari. Leş gibi geldi bu arada. Hepsi kötü yani.
Ben sıvışma aldım ya biraz.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Biz birinci olurduk bu arada bu adam oynasa.
Hocam adam item falan almış işte.
Kanka gidiyor geliyor ya, A F K kalıyor. Böyle oyun başı duruyor duruyor duruyor. Çeyrek canda ulti atıyor, oynuyor. Bak hep aynısını yapıyor.
Belki bir şeyler yapmaya çalışıyordur. Diyeceğim eklentisi falan da hani adam ne, ne yapmaya çalışıyor?
Kanka bence düz mantık, beyni yok.
<laughs>
<laughs>
Adam takılıyor. Bak gene gitti.
Kanka Malphite bana...
Bağlantısı koptu.
Adem ulti atacak, flash'ını ayarla kendine.
Geri geldi. Geri gidiyor.
Pardon ölüyorum. Bunları bir çektim ama.
Oğlum bu Malphite ne vuruyor lan tank haliyle?
Gene gitti. Neyse.
Ee, bok gibi oynadık kanka bu arada.
Hayır, Malphite dokuz yüz yirmi yedi vurmuş bana, ne vurduğu belli değil.
Ya eklentisi meklentisi vurmuştur. Da ee, kötü ya. Daha iyi oynayabilirdik.
Bir
Görünmezlik.
Ben elen, elendim kanka, ben sur verdim.
direnci almam lazım benim ama.
Görünmezlik gidelim. Yanındaki adamı A F K'dan reportlarız şimdi kanka.
Neredesin sen?
Görünmezlikteyim LeBlanc'ta. Orada şey yapamadık ya. Try beni sürekli kovaladı. Ben Malphite ultisine flash atacağım diye kendimi çok odakladım. Try'a bir Q W falan atsam, bir şeyler yapsam. Zafiyet geldi bana ya. Eşyaların arç...
Zafiyet.
Aa, büyü atışı da var. Zafiyet de var.
yüzde yirmi zırh delme geldi. Alınır mı acaba buna ya?
Büyü atışı var.
Ayağı çabuk hortlağın pençesi de var aslında.
Geldi.
Kanka Z tek atıyor, haberiniz olsun.
Zırh delme.
Senin yanındaki şu elemanı Trundle'ı bir A F K'dan reportlayayım ben kanka. Örs kuponum varmış bir tane. Bunu bir, bir ara kullanırsın kanka.
Karşınız çok kötü bu arada ya. Kötü onlar ya.
Combo. Sonra vuramayacaksınız.
Bir tur kaçtım şeyden. Ee,
Oğlum Selçuk ne yapıyor lan? Selçuk kesiyor mu ya?
Selçuk halledersin onları ya. Geldim kankam sana.
Selçuk ulti attı.
Ee, ben geberdim. Gebermedim. Ama gebermek üzereyim.
Selçuk kesiyor ki hepsini. Ee?
Kankam vallahi biraz korkak oynadım da geçitleri güzel kullandım gibi ya.
Yok yok sen doğru olanı yaptın. Sen doğru olanı yaptın.
Bir an hani sat ya böyle olunca genellikle satmış gibi hissediyorum da yani.
Sen... Yok oğlum lan manyak mısın oğlum? Bazı durumlarda kaçmam lazım.
Ultiyi falan.
O bildiğin sattı.
Ya bütün yetenekleri bastım zaten ilk kaçtığım yerde, ikincide de mecburdum canım az olduğu için.
Bil, o. Bildiğin sattı dayı.
Bazı durumlarda mecbur.
Benim şimdi bu tur şey de bitiyor Selçuk. Zhonya da bitiyor. Ben Woodget e, tamamlamış olacağım.
Bildiğin sattı dayı.
Kaç verimlilik gelmiş acaba orada?
Orn baya
Orn nerede? Canı kaç onun?
Orn'un canı on K dayı.
Ee, bir tane de rastgele büyücülük item'ı. Lütfen düzgün bir şey ver. Bok gibi verdi bu arada.
Adama çok iyi şeyler gelmiş bu arada.
Morello'ya ihtiyacımız var mı? Yok gibi. Çok getiren. Oğlum bun, bunlar ne kadar kötü itemlar.
Kanka
Abi bu ne ya?
adamın beş yüz
Morello'ya ihtiyaç var mı?
beş yüz yok.
Kara delik aldım, yapacak bir şey yok. Da- Dayı biraz tanklaştırsın beni.
Hiç can yenileyen yok da Lich Puan alacağım ama Morello alayım. doksan yetenek gücü en azından.
Kanka Lich puan daha iyi ya Orianna'ya.
Hadi aldım Lich Puan. Kanka o kadar kötü geldi ki itemler. Yok ufuk getiren, yok Hextech füze kemer. Yani ne yapayım füze kemerle?
Kanka bu oyunu ölmüş olabilirsiniz.
Selçuk artık kritiğini fulle lan.
Ha.
Hala yüzde... Aa yüzde yüz müsün? Neyden yüzde yüz?
Oğlum ben sab- sabahtan beri yüzde yüz lan.
Aha.
Aha Selçuk çeyrek can attı.
Aha.
Aa bakkala gitti ama keser ki. Oy güzel Zokon ya.
Kardom, Kardom sen
Can almam lazım benim.
Tamam.
canı al. Ben şunun börtü böceğini kesiyorum.
Oğlum bu ne lan? beş saniyede bir Zhonya basıyor adam. Oy. O ne?
Abi ben bir şeye bindim yanlışlıkla.
Ya bu ne ya? Üf.
Abi R flash attım. Animasyon iptali yapacaktım. Olmadı ya. Zhonya da basamadım.
Kanka
Zhonya da basamadım.
Oğlum Brand nasıl tek atıyor bana ya? Bir tane büyü direnci çıkmak lazım ya.
Kötü ya. Sen bir aklın sonu kapat kuzen. Ya ben
adamlar beş
Kapatacağız da.
bok gibi oynadım kanka.
tane Zhonya attı lan.
Zyra'yı kestim, şeyi bayıltırdım normalde. Brand'i de R flash'ım R flash Zhonya yapacaktım. Olmadı nedense ya. Çok yavaş kaldım. Yapana kadar iş işten geçti.
Adamlar beş tane Zhonya bastı ama niye?
Hemen döneceğiz var. Ondan kaynaklı. Eleneceğiz kankam.
Bakıp aynen daha yenilirseniz eleniyorsunuz. Yenerseniz üçüncü olursunuz.
Zed'den tek yememem lazım.
Haydi bismillah. Büyü nüfuzu.
Tamam, Zed'in yanında A P yok, ben bir tane örs bastım. Atiklik kristali, yetenek hızı kristali. Güzel, saldırı hızı yarıyor işime.
Kankam bir tur kaçıyorum. Zed'den korkuyorum ya.
Kanka bak adam Z şeyde
Zed'den cidden korkuyorum yani. Şu cana bir tane ben vurabilir miyim?
Z karşınızdaki can, diğer can da Z. Bir tane de ulti attı. Z hala o canın orada. Ondan Aga Z'de bir de Mundo ultisi var ha, dikkat edin.
Abi bu ne ya? Kaçtım kanka. E Zed de benle birlikte mi geldi buraya? Yo tamam.
Yo orada kalıyor galiba.
Şeyi Zed'in ultisi yok e, Selçuk. Zed'in ultisi yok. Tamam.
Oy tek attı.
Çok iyi.
Güzel.
Çok iyi.
Cana tıkladım. Hadi cana. Seko cana. Helal Seko.
Seko geliyorum. Da bu adamı nasıl halledeceğiz kanka?
Halledersiniz. Seko cana alsın. Tamam. Ultisi de gelmiş olması lazım onun.
Oğlum nerede bu adam? Ultimi bekletiyorum Selçuk. Ultimi Zed'in uyanmasına bekletiyorum.
Z geldi. Z geldi.
Oğlum bu beni dışarı itti.
Güzel ulti. Hadi Z. Hadi.
Ne olur kes, ne olur kes.
Güzel bir ulti.
Oh. Oh kalbim durdu ya. Az daha kaybediyoruz zannettim.
Oğlum ben burada
Eleniyorduk ha kanka kaybetsek.
Bakayım. Üçüncü oldunuz tamam ya. En garanti.
Ya oğlum bu ne Allah için, hırpalayan şapka. Ne kadar saçma sapan şeyler geliyor. Ecelin çağrısı, hırpalayan şapka çıkar. Ne? Çünkü mecbur şapka çıkar alacağım.
<laughs> kapışmayacaksın mı diyor bize.
Kim kapışmıyor ya? Niye kapışmıyor? Kapışıyor bence ya.
Bu tur aynen bay geçiyoruz kankam.
Aha. Tamam güzel.
Ee, Selçuk bir aklın sonu al gülüm ya. Vallahi sana lazım.
Alacağım oğlum, alacağım da yok hani kankam para yok.
Ya yok bir sonraki tur için söyledim kuzen.
Mahvolmuş, mahvolmuş almasam eritemem onları.
Bir... Yok bir sonraki tur için söyledim. Brand ve Zyra için. Brand ve Zyra'ya karşı da kanka düzgün oynasak ee, bence alırız yani.
He. Oğlum düzgün oynasam bir kere stun yedim mi bittik onda.
Ya ben orada az önceki tur bok gibi oynadım. Bu tur ulti... Ya kanka ne yapacağız biliyor musun? Ben, sen ultiyle gireceksin, ben üstüne ulti patlatacağım. Çünkü benim menzilim düşük. E, direkt adamlara Q R yapmaya çalışırsam kaybediyorum. Ama e, sen önden bir adama şey yaparsan, ulti tutturursan bir kişi bile olsa tekleyelim, sonra diğerine bir şekil bakarız. Bu arada Zyra bayağı şey almış. Zeka küpünden kalkan alıyor. bin beş yüz kalkan alıyor. Shen ne yaptı? Niye E'yi oraya doğru attı? B C Brand'e saldırıyor. Bu ne abi?
Oğlum bu ne lan, ulti basıp duruyor.
Bunlarda sürekli Zhonya, sürekli Zhonya. Adamların hepsinde hemen döneceğiz var. Bra şey B, e, B C Zhonya'sını basamadan öldü.
Kimle kapışıyoruz? B C'lerle kapışıyoruz.
Yani öyle.
Güzel kanka, bence güzel. Nice.
Şimdi iki tane tankımsı mı bunlar ne? Benim buraya ne almam lazım kardeşim? Ben bir Banshee mi alsam lan? Banshee nasıl olur? Sence Banshee mi işlik değneği mi Engin?
Hiçlik değneği kanka.
Ama yeterince büyü nüfuzum var.
Ben
elli iki ve yüzde on sekiz büyü nüfuzum var.
kimle oynuyor? Kimle oynuyor? Birisiyle mi?
Evet.
Bence hiçlik kanka, hiçlik. Direkt hiçlik.
Hadi aldım ya. Ya tek at ya tek ye diyorsun ha.
Ya kanka ben şimdi ne ya? Ne koruyacak ki?
Banshee kanka mesela bir tane B C Q'sunu dojlasam.
Biliyorum ya. Yok kanka gerek yok ya. B C'li Q'su.
Küçük arena. Selçuk ben senin arkana saklanmak istiyorum ya. E'yi sana verdim.
Kanka bak B C burada, önünüzde B C. Ha, ha, tamam. Bitti, bu kadar basit kanka. Oğlum adam geri doğdu lan. Kestiniz adamı. Geri doğdu adam.
Öldüm ben. Kaldırmaya çalış, bir yandan hasar da vur ona. Can çıkacak.
Nice. Süpersin. Cana.
Pardon sana bir E verdim.
Aha del del del.
Sana bir E daha.
Bak. Hiç iyidir ya.
Oh oh.
Baksana.
Yani
Oh çok iyi çok iyi çok iyi.
benim çark kendiliğinden yere düştü.
Allah'ım. Allah'ım. <laughs> Kalbim duracak gibi oluyor ya fightlarda. Şimdi iki tane aşağılık A P'ye karşı oynuyoruz. Ben burada alıyorum kanka Banshee'yi artık. Yani
Ben ruh gömleği aklın sonu yaptım.
ruh gömleği mi? Helal lan sana, bayağı mantıklı. Ruh gömleği, ruh gömleği iyi.
Kanka ruh gömle
A, a, şey, bolca can çalman da var. Şey de alabilirdin aslında, ne onun ismi?
büyük ihtimal yaran
Ee,
adama baksana, çetrefil falan var adamda ekstra ya. Büyü nüfusu adamda yüksek yani.
ya biz ta, bizde öyle amşam can yok ki. Çetrefil bize karşı iyi bir item değil. O, o diğer tanklara karşı aldı onu da. Bunda ee, kinlikli tutuştur var. Bunda Zhonya var, onu unutmayalım.
Kanka şu an
Sana E'yi verdim kankam. Ulti ile girdin, bunları bayılttık ya.
bak abi Zhonya var adamlarda, Zhonya. Sürekli Zhonya var.
Ananı satayım.
O güzel ulti.
Kanka onları biraz has- hasarladım onları biraz.
Tamam, güzel. Nice ulti. Bitkinlik aldı adam. Bitkinlik attı. Nice. Tamam alan.
Ee, Kanzi bir tanesine vurdum bayağı.
Tek yedi oğlum, tek yedi. Çok canı az. on canı var şeyin, Zyra'nın.
Ben ölüyorum kendi kendine lan.
Zyra'nın on canı var. Bak burada.
Aha onu da kestin. Hadi helal.
Risk almak istemediğim için bastım.
Hey.
Çok iyisin bu arada Selçuk. Eline sağlık kankam.
Oğlum ben kendi kendime ölüyorum ya.
Kanka böyle devam.
Kanka o ay,
Hadi bir tur kaldı. Bir tur kaldı Selçuk'um. Hadi kankam. Hadi kankam alacağız.
ay, o Zyra'nın şeyine öldün sen ya.
Şu
Can yakmıyor.
ben ruh gömleği satayım, prizmatik alayım lan yerine.
Ee,
Yok kanka ruh gömleği niye satıyorsun?
ruh gömleğini satma satma.
Mahvolmuşu mu satsam acaba?
Kanka mahvolmuş da satma. İyi bu build'in iyi. Vallahi iyi bu build'in.
Kanka bence de bu bildiğin iyi ya. Örse devam mı? Yapıştır örs gelsin ya. Ne kadar örs varsa al kanka.
Kanka çünkü bu bunu atmama nedeni ne biliyor musun? Q S T'ni daha çabuk getiriyor ya. O yüzden. Bunu atarsam kalmıyor.
Ya belki hani kara delik satıp kana susamış falan alınabilirdi de boş ver kanka. Bir çalışan bir şeyi değiştirmek doğru olmaz kanka.
İyidir iyi. Buradalar. Aa Brand burada.
Lan ondan Q çekecektim ben. Yanlar al, yanlar al.
Pardon, özür dilerim. Özür dilerim. Ee, de bence cana o şey can sonrasında oynayalım kankam.
Aa buradalar. Emmi tek başına o Brand. O Brand tek.
Hocam ben Zyra'ya baktım.
Aa. Yediler ultiyi. Bravo lan Seko. Oğlum ikisini ulti attı görmeden. Nasıl attın lan onu?
Helal lan sana. Helal lan sana Selçuk.
Bekledim, bekledim oğlum, bekledim.
Mükemmel. Kanka, kanka güzeldi. Vallahi güzel. Benim şapkalara bak kanka.
Orada bekledim lan.
<laughs> Çok çok iyi birincilikte.
<laughs>
Eline koluna sağlık. Yalnız ben de ben Orianna oynamayı bilmiyorum dedikten sonra birinci. Ama cidden Orianna oynamayı bilmiyorum bu arada yani. Karakteri oynarken aşırı zorlanıyor beynim kanka. Neyse, izleyen herkese teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.